Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber devam edeceğiz Cadılar Bayramı Boss'u Hayalet Dalgıç Rico'yu oynamaya. Aslında çaktırmayın arkadaşlar. Daha beş saniye olmadı daha bir önceki videoyu kapatalım. Ben daha biraz önce e, dedim ki şey dedim, pardon, ne demiştim? Ben daha tam videoyu kapatacağım dedim. Allah'a emanet dedim. Çünkü ya sürekli kaybedip kaybedip durdum. Sonları kapattım. Ama o videoyu kapatalı beş saniye falan olmuştu. Yani beş saniye oldu, ben hemen yeni video açtım. <coughs> Evet. Öl. Hayır, ölme bak, ölme. Lütfen ölme. Lütfen öl. Yuh. Yani benim başka diyecek sözüm yok. Yuh. Yuh. Ben de Dynamike alacağım. Robo Mike. Şu an benim kendi aldığım efsanevi kostümlerden bir Robo Mike var. Bir de sporcu Stu var. Mesela e, lanetli Kenji kendiliğinden geldi. Bedava. E, sonra şey Surge'un kostümü de bedava geldi. Adını unuttum şu anda. E, Surge Işık Yılı. Lan lan ne yaptım ben? Lan ne yaptım? Neyse, en azından mermilerden de kaçamadım. Ben daha demin ne yaptım? Yalnız bu videoyu şu ana kadar bile izliyorsan iki dakika oldu. Yani seviyorsundur videoları diye düşünüyorum. Çünkü buraya kadar bile dayanmam bir güç. Ben olsam izlemezdim mesela şu anki videoyu. Çünkü güzel video atmıyorum arkadaşlar. Yalan mı söylüyorum? Oynayışım bile kötü. Adam akıllı oynayamıyorum ki. Belki de Rico ile şey Rico diyorum. Belki de Colt'tansa e, Dynamite'la daha iyi oynuyorumdur.
Ve bu da bayağı bir hasar veriyor yani. Ama Colt kadar değil. Ama ben ölmek istemiyorum. Aslında kim istiyor ki ölmek zaten? Gerçek hayattan bahsetmiyorum bu arada. Oyundan bahsediyorum. Oha! O bana niye iki kere vurdu? Bir kere sektiği için mi? O bir nasıl? Ya bıktım. Aha aha. Hadi. Bak mesela ben şu an e, araları böyle komik şeyler koyardım. Ama nasıl koyuluyor bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum YouTube ile ilgili. Bunların hepsini araştırarak öğrenmem lazım zaten. Ve şimdi geldik son seviyeye, imkansıza. Sonunda becerdim yani çılgını geçmeyi. Ve bu kadar zor olmamalıydı yani. Ve, ve nasıl bir nazardaydı? Ben dedim ki ben Rico'da hiç kaybedeceğimi düşünmüyorum dedim. Sonra altı mıdır, beş midir, yedi midir? Öyle bir üst üste kaybettim yani. Ya al işte bak, adam ne güzel akıl etmiş, duvarın arkasından vuruyor. Ben niye oraya geçiyorum ki? E, en son duvarın arkasına atlayacaktım, direkt öldüm. Yani bu Rico neden <laughs> biz ulti atınca şey olmuyor böyle, zıplamıyor. Neyse ben de burada doğduğum için. Aha. Ya gelmiyor ya bak, ben gelince gelesim geliyor değil mi? Ben gelince gelesim yok. Ben biraz önce dedim ya gel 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 diye. Bak ben çok güzel kaçıyorum diye. Evet, sadece iki tane mermi vardı ve ikisini de yedim ya. Mükemmel oynadığımın bir karısı daha. Ve sürekli bu... Ya, ya yeter. Ben kimle oynayayım? Arkadaşlar istiyorsanız siz I D'nizi paylaşın, sizi oynayalım ya. Ben bunları tek başıma yenecek gibi değilim.
Aslında ben bunları yenerim
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
istesem de vallahi bende bir sorun var. Ben aslında istemiyor muyum anlamadım ki. İstiyorum ama istemiyorum herhalde. Ya niye bana geldi mesela şimdi bu mermiler? Ve ben niye kaçmadım mermilerden? Bak bir dur şimdi. Video tam altı buçuk olduğunda yediye kadar konuşmayacağım. Evet, tam otuz saniye konuşmayacağım. Bakın arkadaşlar sadece bir kere şeyden hasar yedim. Konuşmayınca on bin kat daha iyi oynuyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi yine konuşmamam lazım. Ben konuşmayacağım ya. Vallahi mikrofonu kapatacağım. Yeter. Arkadaşlar bakın şimdi ben bir dakika konuşmuyorum. Evet yine bir sürü boşa mermi attım. Ama görmüş olduğunuz gibi yine de e, konuşmadan daha iyi oynuyorum. Yani ben öyle hesapladım yani. Zaten video kaydı olmadığı zaman ben hiçbir zaman konuşarak oynamıyorum. Ve çok daha iyi oynuyorum. Yalnız Rico neden hiç yerinden hareket etmiyor? Ve ben neredeyse hiç hasar almadım şu anda. Hiç hasar almıyorum. Bana hiç mermisi... Ya işte yine boşa gitti ulti. Ben şu an sadece Rico'ya vuruyorum. Bana hiç hasar gelmiyor. Ya al işte ya. Kırasım mı tuttu burayı? Hayır. Hayır. Vallahi de billahi de yüz canım kaldı. Çok iyi. Ya bak burayı da kırdı.
Gel gel buraya gel bari. Üste gel üste. Üste gel. İlla ben mi geleceğim yanına ya? Al. Al işte. Tam gelmek zorundasın ki şimdi. Sen gelmeyip de ne yapacaksın orada? Gel. Heh ya şöyle. Buraya gelme ama o kadar da değil. Ya bak yine boşa gitti. üç tane ultim boşa gidiyor ya. Zaten üç kere kalkanı geliyor. Üçünde de boşa gitti. Neyse yüzde yirmi beşin altında daha buradan kaybedeceğimizi düşünmüyorum ben. bir, iki, üç, dört, ulti, altı, yedi, sekiz. Olmadı, sekiz olmadı. Neyse yendik en azından. sekiz geldi. Bir tane daha açamıyorum ya. Al işte, al işte, al işte. Hayır, hayır. Ben bunun böyle olacağını biliyordum ama. Ben biliyordum ama. Bakın bir önceki videoya girip bakarsanız ben gösterdim. Şu maç. Şu maçta o yaptığım büyük hatayı gösterdim. Ve şu anda sırf o büyük hata yüzünden ben burayı yükseltemiyorum. <sighs> Neyse. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.